Neyse birader ben artık gideyim vallahi ya. Hava kararıyor zaten yavaştan ben de eve gideyim.
Hava kararıyor mu? Vallahi fakir dışarısı bildiğin apaydınlık yani, ne hava kararıyor daha saat kaç hatta. Ya fakir saat daha iki kardeşim nereye gidiyorsun işte otur oturduğun yerde şu havaya baksana da hava kararmıyor bile.
Ya yok birader yok yok. Benim işim vardı zaten. Ben gideyim en iyisi işlerimi halledeyim. Ya ben çok işi olan ve meşgul olan bir insanım zaten birader.
Sen işi olan ve meşgul olan bir insan mısın? Ya fakir otur işte kardeşim bir şeyler yeriz bir şeyler falan izleriz yani ya bir şeyler yaparız.
Ya yok birader yok yok ben gideyim hadi görüşürüz.
İyi Allah Allah. İyi o zaman ne diyeyim yani fakir tutmayayım seni de hava kararıyor yoluna biraz saçmaydı neyse.
Allah hadi görüşürüz birader sağ olasın tekrar da teşekkür ederim. Ben gideyim yani şuradan ben gideyim var ya zaten işim gücüm vardı. Ha, evde de işim gücüm var. Hadi görüşürüz birader.
İyi hadi görüşürüz fakir dikkat et kardeşim dikkat et.
Ederim ederim birader hiç sıkıntı yok. Hadi görüşürüz hadi görüşürüz. Vallahi gidelim arkadaşlar şuradan şöyle gidelim gidelim gidelim.
Allah Allah çok garipti vallahi çok garipti değil mi aşkım? Fakir iş böyle gitmez. Ne oldu acaba bir şey falan mı oldu?
Vallahi ben de bilmiyorum aşkım ya. İstersen bir git bak yani bir şey falan olmuş olmasa fakir biliyorsun. Pek söylemez böyle şeyleri.
Tamam tamam bakarım aşkım bakarım ya arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz abicim. Siz videoyu geçmeden önce şu an videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma da abone olun abicim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Videoyu beğenin kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizin de isminiz böyle televizyonda çıksın abicim. Eğer sizin de isminiz böyle televizyonda çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar diğer videoda şu an videoyu beğenin. Kanalıma abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın abicim ki isminiz çıktığı zaman sizin de haberiniz olsun arkadaşlar yani ya. Vallahi bize fakirin yanına gidelim abicim. Fakir ne yapmış falan filan anlamadım abicim. Vallahi fakirin yanına gideyim arkadaşlar ben en iyisi. Çünkü vallahi fakir hiç böyle davranan bir insan değil arkadaşlar normal şartlarda yani. Fakirde bir gariplik var abicim garanti yani fakir bir gariplik var. Bakalım ne yapıyor fakir orada. Vallahi mutfakta niye böyle düz bakıyor be?
Ne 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 ne. Kimse var mı? İyi kimse de yokmuş ya.
Allah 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 garip arkadaşlar vallahi garip yani fakir ben ara sıra anlamıyorum abicim. Fakir ben ara sıra anlamıyorum da. O fakiri vallahi bir gözetleyelim abicim. Fakir ne yapacak çok merak ediyorum arkadaşlar açıkçası. Fakir ne yapacak çok merak ediyorum.
Ya neyse var ya ben de bir ana abinin yerine geçeyim ana abinin yerine otururum takılırım ya.
Ana abinin yerine mi geçeyim? Ulan bensiz niye geçiyorsun oraya? Niye bensiz geçiyorsun?
Şöyle gidelim vallahi var ya arabamızı atlayalım mis gibi de arabamız var da bu ne abicim vallahi minnacık arabamız var. Neyse şuradan ana abinin yanına gidelim şöyle gidelim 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 Allah. Vallahi arabayı sürmekte zor biraderlerim yani şimdi var ya arabayı sürmekte harbi harbi zor yani. Tamam şuradan şöyle gittik şuradan merhaba abi merhaba. Merhaba fakir hadi görüşürüz dikkat et. Hadi görüşürüz abi hadi görüşürüz şuradan gidelim vallahi şöyle. Vallahi geldik var ya geldik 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 geldik. Arabayı şöyle arkaya park edelim ne olur ne olmaz arabayı çalmasınlar şimdi var ya. Şöyle şöyle geldik şöyle bıraktık arabayı mis gibi de oldu ya Allah şimdi mis gibi de oldu şurada ana abinin yanına gidelim oğlum. Ana abi ne yapmış ne yapmışlar ne etmişler konuşalım anlaşalım yani abiyle vallahi ya.
Hoppala hoppala. Vallahi hani abi ne yaptın, nasılsın?
Alo fakir sen mi geldin lan? Hoş geldin hoş geldin. Ne örüyorsun lan ölsün? Ulan fakir ulan fakir ben seni yakalamadım mıyım şimdi? Ana abinin yerine bensiz gitti arkadaşlar, ciddi ciddi bensiz gitti vallahi. Göstereceğim arkadaşlar fakire şimdi gününü var ya, fakire göstereceğim şimdi gününü. Şöyle gidelim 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 gidelim, hop hop hop, tamam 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 tamam. Vallahi bir dakika, arabası nerede ya fakirin? Allah Allah, fakirin arabası yok arkadaşlar. Şöyle şurayı park edelim, tamamdır abim tamamdır abicim vallahi. Gidelim şuradan şöyle gidelim şuradan şöyle. Ulan fakir, ulan fakir ne yapıyorsunuz siz? Evden gidiyorsun, bir gidiyorsun buradasın, ne yapıyorsun?
Allah birader sen nereden geldin buraya? Niye geldin ki?
Evden gittin dedin, akşam oldu eve gideceğim dedin, ne yapıyorsun burada? Beni sattın gittin geldin buraya.
Ya birader Allah Allah, iş görüşmesi yapıyorduk burada, iş görüşmesi yapıyorduk dedim ben sana. Çok işi ve çok meşgul olan bir insanım ben diye.
Çok işi ve meşgul olan bir insan bizi. Git fakir Allah için, ne işi kardeşim, ne işi ya?
Ya Allah Allah birader, hadi gider uğraştırma beni ya.
Gider uğraştırma mı? Oo, ben sana göstereceğim. Bundan sonra göstereceğim ben gününe. Anü sakin ol la. Sakin ol, bir şey olmaz. Abicim yok vallahi abicim. Abicim yok vallahi abicim. Şimdi arkadaşlar ben fakire de gideyim saklanayım abicim. Fakire ben gününü göstermez miyim ulan? Fakire ben şimdi gününü göstermez miyim arkadaşlar? Hop şuradan şuraya gidelim abicim. Ada benim sihirli eşyalarım yok abi. Ben sihirli eşyalarımı almaya gitmem lazım arkadaşlar ilk önce ya. Gidelim abicim şuradan, gidelim abicim şuradan. Ulan fakir, ulan fakir. Sana şimdi gününü göstermez miyim ben var ya arkadaşlar, fakir evde yok zaten. Tamamdır abicim, tamamdır abicim. Var ya arkadaşlar şimdi biz nereye saklansak? Burası olmaz. Nereye saklansam abi var ya, yatağın altına gireyim arkadaşlar. Yatağın altına gireyim. Fakir ne derse ne konuşursa burada duyarım abicim. Ama ilk önce şuradan küçülmemiz gerekiyor arkadaşlar. Pat, şu an minnacık olduk arkadaşlar. Bakalım yatağın altına girebiliyor muyuz? Ayda yatağın altına giremiyoruz ki arkadaşlar ya. O zaman vallahi yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle şunları kırsak arkadaşlar. Vallahi abicim var ya arkadaşlar, şuradan şöyle kıralım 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 arkadaşlar şöyle şuraya. Hoppala böyle de yeter gibi duruyor abicim açıkçası. Şimdi şuradan kendimize merdiven yapalım arkadaşlar. Şöyle küçük tatlı bir merdiven yapalım. Hop hop tamamdır. Hop hop. Alt kısmı görebilmek için merdiven yapıyorum arkadaşlar şu an yani. Şöyle aha bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Vallahi şuradan düşmeyeyim. Çok pis olurum da ayda. Şöyle o zaman arkadaşlar şuradan da şunları kıralım. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Şöyle şunları kıralım. Paraya fakir gelsin arkadaşlar. Fakir gelsin. Göstereceğim ben fakire yani. Ne işiymiş Allah Allah. Ne işiymiş ya. Hop hop tamamdır. Şimdi şuradan şöyle kıralım arkadaşlar. Bu kadar da yeter abicim yani. Hep aynı yerden de kırmayalım. Şuradan da çıktık mı? Vallahi kırdığım yerden geldim abicim. Şuradan da arkayı görebiliyorum. Çok iyi oldu arkadaşlar vallahi aşırı iyi oldu. Hatta şu an minnacık şekilde aşağıdayım yani. Oo bu ne abicim böyle var ya. Şu yünlere bakar mısınız? Aa bir dakika bir dakika. Yukarıdan çıkamıyorum. Aynen abicim bak buradan geliyoruz ama buradan çıkamıyoruz arkadaşlar yani. O yüzden hiç sıkıntı yok. Şöyle şunları kırayım da fakir nerede arkadaşlar acaba? Daha fakiri bekleyeceğiz biz ya.
Oo vallahi tüm işlerim bitti var ya, şimdi keyfime keyif yani var ya biraderim, keyfime keyif vallahi artık. Şöyle şuradan gidelim. Abicim var ya bu arabayı değiştireceğim arkadaşlar. Bu arabayı da değiştireceğim yani abicim. Böyle şey mi olur ya? Şuradan tamamdır. Oh vallahi arabadan atladık mı? Hemen abicim şu içeri girelim şöyle.
Oo, bakalım birader gelmiş mi, birader gelmemişse iyi, birader kendi evine park etmiş vallahi. Ben gideyim de altınlarımı kontrol edeyim yani. Var ya şöyle gideyim şuradan, altınlarım neredeydi benim güzel altınlarım ya?
Allah, fakir geldi arkadaşlar. Harbi harbi fakir geldi abicim şu an ya. Şöyle şuradan gidelim, şöyle şuradan gidelim arkadaşlar. Fakir ne yapmış acaba? Bir dakika bir dakika abicim, biz niye oradan gidiyoruz ki de? Fakir herhalde dışarı çıktı diye duydum da. Herhalde yanlış duymuşumdur yani. Abi fakir nasıl nereye gitsin yani abicim geldiği gibi. Ama buradan da pek bir şey görünmez arkadaşlar. O yüzden şöyle şunları açalım abi. Şöyle şunları açalım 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 da. Hayda. Fazla da açmayalım arkadaşlar. Fazla da açmayalım da fazla dikkat çekmesin. Tamam abicim, bu fakir burada değil abicim herhalde. Fakir burada değil abicim yani. O zaman şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim gidelim gidelim. Abicim var ya, fakir ne yapıyor? Çok merak ettim arkadaşlar. Altın mı altın bir şeyler dedi de. Ya fakirin altında işin arkadaşlar yani. Fakirin altında işin abicim. Şöyle hoppala abicim var ya, hoppa yine büyüdük arkadaşlar şöyle yani. Şimdi şuradan bakalım bakalım. Bir dakika ya. Harbi fakir şuradan çıkmış olamaz değil mi arkadaşlar? Şöyle şuradan şu an bakıyorum. Fakir burada. Ne yapıyor?
Ya Allah Allah, bu altınlar neredeydi acaba ya?
Altınlar nerede miydi? Abicim fakir ne yapıyor arkadaşlar? Fakir ne yapıyor böyle ya? Şuradan şöyle gidelim. Tamam tamam. Sessiz sessiz arkadaşlar. Sessiz sessiz öyle gidelim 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 gidelim. Abi vallahi fakir burada.
Ya herhalde arkamdaydı altınlar.
Arkada mı? Allah, kaç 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 kaç. Abicim var ya arkadaşlar var ya, bak yapacağım biliyorum şimdi abicim. Siz şimdi iyi izleyin yapacağım şey yani. Abicim bakın buradan yine minnacık olduk arkadaşlar değil mi? Bak minnacık olduk ya. Şimdi şuradan kazıyoruz arkadaşlar. Şöyle kazıyoruz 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 arkadaşlar. Abi altın dedi ya. Bildiğiniz bildiğiniz fakir altın dedi arkadaşlar. Fakirin altında işi ne abicim yani. Fakirin altında işi ne yani. Şöyle şunları kazalım arkadaşlar. Kazalım şöyle şunları. Tamam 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 tamam. Abicim burada imkanı yok arkadaşlar. Fakir de şaka maka yapıyordur abicim. Altında fakirin işini arkadaşlar. Fakir nereden bulsun ya da fakir acaba ciddi olabilir mi ya harbi harbi ciddiyse arkadaşlar. Vallahi aşırı garip olur da bir dakika abicim. Şöyle şuradan arkadaşlar şöyle şunları kıralım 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 abicim. Ya vallahi burada arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ne altın var ne şey var arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok abicim. Hiçbir şey yok yani burada. Hop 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 tamamdır tamamdır. Şöyle şunları kullanırsak. Abi burada vallahi hiçbir şey yok arkadaşlar. Fakir biliyorum abi. Fakir kandırmış arkadaşlar. Fakir harbi harbi kandırmış. Ben biliyorum arkadaşlar ya. Bir dakika ama taşlı kısımlara geldik sanki bir tık. Şöyle şuraları da kırsak. Yok arkadaşlar yok ya. Burada hiçbir şey yok abicim gerçekten. Geri döneceğiz şimdi arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya?
Allah Allah, neredeydi bu altınlar ya? Şuradan şöyle kırsak mı valla? Herhalde burada bir yerde olmasa lazımdı biraderlerim yani. Var ya her zaman koyduğum yeri unutuyorum abicim. Her zaman koyduğum yeri unutuyorum da. Ya bana kazma lazım, Allah Allah. Bana kazma lazım. Benim kazmam yok arkadaşlar, vallahi benim kazmam yok. Şuradan abicim şöyle hoppala tamamdır. Şuradan şöyle gidelim abicim de kazmamızı alalım arkadaşlar. Şöyle yatağın altından kazmamızı alalım abicim yani. Hop hop tamamdır. Şuradan çıkalım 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 çıkalım. Bir dakika ya. Bunlar ne böyle, Allah Allah.
Aa, fare girmiş biraderlerim içeriye. Harbi harbi fare girmiş. Ya, fare nasıl girmiş buraya ya? Allah Allah. Neyse vallahi, neyse vallahi sağlık olsun diyelim. Bence bir şey olmaz yani, fareyi de hallederiz, fareyi de hallederiz yani. Şöyle şuradan gidelim vallahi biraderlerim. Şuradan şöyle gidelim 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 gidelim. Hadi abicim ya, vallahi var ya arkadaşlar. Şunları şöyle görmek için sabırsızlanıyorum abicim şu an yani, sabırsızlanıyorum. Ama şuradan da olabilirdi yani. Bak şuradan da olabilirdi şöyle. Tamam. Tamam. Aa vallahi herhalde geldik şu an. Yo, gelmemişiz. Ya bu nasıl olur ya? O zaman bir dakika, o zaman bir dakika. Biz sabahtan beri yanlış kırıyormuşuz abicim. Yanlış kırıyormuşuz. Buradan böyle gelsin şurası. Allah Allah, Allah Allah. Var ya abicim, biz en iyisi bankaya gidelim, oradan girelim. Biraderlerim yani böyle olacak gibi değil yani. Var ya bankaya gidelim, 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 gidelim. Vallahi merhaba ya, merhaba. Altınlarımı görmeye gelmiştim de şuradan giriş açık mı? Vallahi açıkmış. Girebilir miyim içeriye?
Buyurun Fakir Bey, buyurun buyurun, içeri girebilirsiniz tabii ki de.
Tamamdır, giriyorum o zaman vallahi giriyorum vallahi biraderlerim şuradan şöyle. Hoppa, siz kapatırsınız burayı, kapanmıyor burası. Oo vallahi geldik ya, oh vallahi. Oh ya var ya, hayat varmış biraderlerim, hayat varmış ya. Oh şurada var ya, huzuranayım biraz ya, sabahtan beri bulamadık şurayı.
Allah, fakir gitti arkadaşlar, fakir gitti, yetişemedim ya fakiri, vallahi yetişemedim abicim. Şuradan çıktık mı? Bu ne arkadaşlar, bu ne böyle ya? Şu bir dakika abi, normal boyda değilmişiz. Tamam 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 tamam, gidelim şöyle, gidelim şöyle ben. Ulan fakir, ulan fakir, sen ne iş çeviriyorsun kardeşim, sen ne iş çeviriyorsun yani? Bir dakika arkadaşlar, şuradan şöyle şuraya atlarsam abi ben parkur prosuyum vallahi, ben parkur prosuyum vallahi. Şimdi abicim var ya arkadaşlar, şimdi şunu kullandık. Ayda hayır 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 aa. Ya bu nasıl şanstır abicim? Bu nasıl şanstır böyle ya? Hop vallahi arkadaşlar hani küçülünce de hani çıkmak girmek çok sıkıntı oluyor yani. Şuradan şöyle geçelim arkadaşlar. Şunu attık şöyle şuradan, tamamdır abicim, tamamdır abicim. Şuradan gelelim. Merhaba abicim, merhaba ya. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Ya yanlış. Burası banka mıydı? Evet evet, burası banka tabii ki de, görmüyor musunuz? Aa pardon, yanlış geldim ben sanırım. Kusura bakmayın, gidiyorum hemen ben de şimdi. Oo, nereye gitti ya bu, yok oldu bir anda. Vallahi arkadaşlar şuradan şöyle gidelim abicim. Şuradan şöyle gidelim abicim. Şöyle şuradan bakalım. Oyda buraya bakıyor abicim. Kafayı yemiş arkadaşlar bunların hepsi ya. Bir dakika. Aa. Abi ha kapıyı kırdık. Arkadaşlar bu ne böyle? Ayda arkadaşlar yarım yarım kırıyorum ben bunu. Abi yaş o zaman yani bizim. Bir dakika şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim. Ulan ya bu ne? Arkadaşlar ne oluyor böyle? Korkuyorum vallahi korkuyorum. Ne oluyor ya burada? Ne oluyor böyle? Vallahi abicim iş yaş bizim. Vallahi iş çok yaş arkadaşlar. Şöyle şunları. Aa! Tamam abicim, sakinim sakinim arkadaşlar. Buraya bakar mısınız? Burası ne böyle? Burası ne böyle? Vallahi abicim var ya, buradan biz büyüyelim arkadaşlar. Abicim ben şuradan geçiyorum. Dur dur, nereye gidiyorsun? Gel çabuk buraya gel. Abi hiç sıkıntı etme sen, vallahi hiç sıkıntı etme yani sen. Bir dakika ya, şu büyük taşlardan alalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır tamamdır. Ulan fakir, ulan fakir, burada ne arıyorsun sen?
Allah birader sen nasıl geldin buraya?
Ben gelirim fakir. Ben gelirim kardeşim. Senin burada ne işin var? Burası ne fakir böyle? Ne yaptın sen?
Ya birader ben bir şey yapmadım. Asıl sen ne yaptın? Nasıl girdin buraya?
Ben girdim de evden mevden giriyorsun. Sen bunların hepsi senin mi? Sen nasıl kazandın bunları?
Vallahi ben kazandım birader işte ya.
Bundan nasıl kazandın? Çabuk söyle, çabuk söyle. Vallahi şuraya baksanıza arkadaşlar. Her yer altın dolu resmen. Her yer altın dolu. He, çabuk dışarı çıkın. Çabuk dışarı çıkın. Abicim ya. Fakir bak koruma sana çalışıyor kesin değil mi? Lan bu banka senin mi yoksa?
Vallahi banka zaten benimdi ki birader. Paralar benim değil de banka benim yani.
Ya banka senin, paralar senin değil mi fakir? Yalancı fakir. Neyse arkadaşlar videonun da burada sonuna gelelim abicim. Siz eğer video beğenirseniz şu an kanalıma abone olmayı açın arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Videoyu da beğenin abicim. Yani şu an sağ soldaki video çıktı arkadaşlar. Tıklamayı tıkladınız abicim. Tıkla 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 tıkla. Tıklayın arkadaşlar. Sağ soldaki tıklasanız sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ben de fakir günü göstereceğim arkadaşlar.